George Clooney, Kate Moss, Heidi Klum, Jim Carrey hepsinin evini ben yaptım. Aynı zamanda arkadaşlarım tabii bu arada ne takılırdık beraber. <laughs> Benjamin, Benjamin diye arayıp sorarlar sağ olsunlar. İtalya'da ne partiler ne partiler ya. <laughs>
Benim için bir sakıncası yok. Ama bizim müşteri öyle eş dost işine benzemez. Bir tane fayansı kırılsın adamın ümüğünü sıkar.
Sen anlamadın galiba. George Clooney diyorum. Bu adam oyuncu, film yıldızı.
E bizim de var burada bayağı ünlü müşteri. Bu mahalle zaten komple oyuncu.
Arkadaşım aynı şey mi ya? Clooney diyorum, Jim Carrey diyorum var ya. Al sana mask. Hey!
Niye yaptın öyle ya?
Mask ya, mask. Jim Carrey seyretmedin mi filmi?
Yok. Ben genelde belgesel.
Heidi Klum diyorum sana ya. Bak bu kadın top model. Bu kadın kırk beş yaşına geldi hala iç çamaşırı defilesine çıkıyor.
E zamanında kenara üç beş kuruş koyaymış, bu duruma düşmezmiş. Benim problemim değil ki.
Şu an değneğimi saklama ihtiyacı hissediyorum.
Mantıklı bir tarafım var, takdir ediyorum onu.
O zaman ben kartımı vereyim. Kendim tasarladım. Bundan sonra yapacağımız bütün ortak işlerde Karakaş İnşaat'ın yetkilisi benim. Şehmuz Bey'e uğradığımı söylersin, hürmetlerimi iletirsin.
Garanti.